Vurayım mı?
Hadi hadi. Hadi bak vuramazsan çok rezil olursun. <laughs>
<laughs>
Aa ya.
Kimiyor bla bla b bla b u kimiyor bla bla b u dört uşak like denk. Merak etmedin mi?
Ne?
Belki ölmüş. Böyle yaptım.
Hayır.
<gasps> Yapıp gittim.
<laughs> Tam bir ölme sahnesi değil mi?
Ne bileyim, merak edersin diye <laughs> ilgi çekmeye çalıştım.
Ama ben nefesini tutuyorum. <laughs> Çok güldüm ben.
Ya bu daha duymaz ne böyle ya. <laughs>
En son attığıma.
Kafasına aa onu bak ona da bakayım. Bu ne?
<laughs> Ay çok Hayır.
Ne bu böyle? Takımda tanışmışız gibi yapacağız. Sonra sevgili olacağız.
Yok. <laughs> İsimleri ne biliyor musun?
<laughs> Ne?
Polat Alemdar, <laughs> Abdullah Çoban, <laughs> Memati Bay.
Hı hı. Tamam, bunlarla konuşmayalım en iyisi.
<laughs>
Konuşmamak daha iyi. Bilgisayar masasını gösterip alacağım bilgisayar bu mu dedi.
Ha. <laughs>
Alo. Sesim geliyor mu kardeşim şu an?
Geliyor geliyor.
Ha tamam. Ben Reyna aldım yani.
Ya
Kardeşim bu el ben gidelim. Seri bir şekilde.
<laughs>
sese bak ya.
Ne olmuş yani?
Yalan yaptım belli ama.
Yalan yaptın ne kardeşim benim. B gelin bu el. Hadi. Kardeşim bombayı kim alsın? Reza al sen.
Ya.
Ya var ya bir tane Instagram'da aynı onun sesi abi.
Al. Kardeşim tamam, dalga geçmeyi kes hadi.
<clears throat>
Seri şekilde maçımızı bitirelim, kazanalım.
Ya ben buna hiç güvenmiyorum.
Ya bir sus Allah.
Ben bekleyeceğim.
Gel kardeşim gel. Ya kes kes, öldürdüm.
Çaldın bu arada kilimi.
Kes ezik.
Adama kafa attım.
Ezik, ben de vurdum adama. Ezik.
Ama ben kafa...
Zıp zıp. Zıp zıp. Neredesin?
Salak bombayı kendine at.
Al sana bombe.
Ay
Havin var kardeşim. Havin.
çok pink var ya.
Nerede nerede nerede?
Site'de olabilir, dikkat et site'e bak.
Site'da diyor. Bence burada bu ihtimal. Bu ihtimal.
Afonik site.
Baselerinde var kardeşim.
Ya
Low HP.
yazını okurken öldüm.
Nerede canım? Nerede canım? Nerede canım?
Heaven yazdın ya, yazını okurken öldüm.
Heaven, Heaven.
Helal olsun lan Reyna.
Ananı sikerim. <laughs> Ne oldu?
Pink'ten oynayamıyorum.
Taşı bizi Reyna.
Pink mi gerçekten peki?
Pink evet.
Pink değil, pink. Pink.
Hayır pink.
Pink. O şarkıyı söylesene be.
Ya.
Taha Duymaz'ın dans etti. Aynen, roka roka.
Yok yani. Yok oynanmıyor.
Haven ver kardeşim iki tane. Seni izliyorum hadi.
Oynanmıyor diyorum.
En az 2 kill alırsan.
Can var mı?
Düştü biri. İlerliyorum buradan doğru.
Ne yapalım?
Gel gel peşimden gel.
Hayır.
Peşimden gel peşimden.
Ya gelemem.
Ya gelsene köle.
Ben neredeyim?
Heaven'da adam. Bende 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 bende.
Lütfen sende olsun. Bak canım da yok, pingim de.
Bende değil şu an. Şu an bende değil. İçeri girecek. Giriyor. Tamam rahat ol sakla. Sessiz ol sessiz ol sessiz ol.
40.
Vurayım mı?
Hadi hadi. Hadi bak vuramazsan çok rezil olursun. <laughs>
<laughs>
Aa yapma yapma. Yazdı. Adam yazdı nerede olduğunu. Çete.
Ne yazdı? Üstüne bak çok güzel. Üstüne baktı bir anda var ya kalp krizi geçirmediyse hiçbir şey bilmiyorum.
Ya oğlum ya.
Alsana silah bana.
Alayım gel. Ama bana ver tamam mı onu?
Alsana sana.
Ben de sana bunu vereyim. Takas. Bir anda. Hop. Ya profesyonel bir oyuncu gibi değil miydim profesyonel?
Çok.
Bakıyor ya üstüne böyle yavaş yavaş.
Az daha vuramıyordum ben.
<laughs> Vuruyordum vuruyordum boş yapma. Yerim şimdi. Aslında ben ne yapacaktım biliyor musun? Bıçak atacaktım. Söylemesine güzel çözmeye çalışacaktı.
Bıçak atacak.
Evet. Çözmeye çalışacaktı. Ben de bıçaklayacaktım onu. Aa seni izleyeyim bir dakika. Aa ölmüşsün.
<laughs> Ya bak boş yapma.
Öyle mi?
Aa Polat Alemdarlar karşımıza gelmiş.
Harbiden mi?
<laughs> Üçü de karşıda.
<laughs>
Amına kaç kaç kaç.
Ya. Bıktım ya.
Beni görmezden geldin sana. Lan burada burada burada. O da düştü.
Ya adamın silahı yok.
Sage mid. Heaven tarafı.
Atacağım buzu
Heaven Heaven.
Dönelim mi?
Düşürdüm gel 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 gel. Oğlum ben bu anomaliyi oynuyorum bu arada ya. Spectre'yi. O da düştü.
İçeri girin. İçeride adam orada olmaz ki.
Yukarıdayım ben.
Orada bir yerde.
30 mermi. Ah!
Helal.
Ey.
Side. Lan arkada.
Lan
Ya.
Şey niye yapmadın?
kör. Kör etti beni kör.
Spray transfer yapabilirdin orada. Arkalıyorum.
Arkala arkala.
Arkaladım arkaladım.
<laughs> Geri zekalı.
Güzel.
Mal arkalarından vurdum.
Sağında da var.
Ne gerizekalı. Heaven var.
Helal helal.
Eyvallah canım.
<clears throat>
<laughs> Onu da blokladı, o da öldü. Kendisi de öldü.
80 vurdum.
Buradan gelecek.
Orada değil. İkisi de middeydi en son.
Sana buradan gelecek diyorum.
Aha. Heaven'da Heaven'da yardım et adama.
Merak etme. Helal be bu kadar. Güzel. Duvar kullanmayı öğrenmişsin.
Bak boş yapma. Allah.
<laughs> İyi iyi. Bombayı kurdun orayı kapattın falan. Hani duvar kullanma işini yapmışsın yani.
Ay ay ay.
Hadi. Hadi patla patla.
Patla patla patla. Öldün.
İstemiyorum ya.
<laughs> Geçen yayında biri şey yazdı. 2 saat güldüm ona bak. Abi Valo'da rakip anneme küfür etti.
<clears throat>
Ben de bir şey demedim.
Ha, evet.
Sonra üstlenmeye başladılar. Full rakip ediyor. Sonra Ghost ile bela attım.
Biraz.
Bir daha küfür edemediler. Sonra ben küfür edeyim dedim. <laughs> Günah diye etmedim. Yok yok kardeşim ya daha demin. Ne oldu ki? Bir sıkıntı mı yaptı?
Yeah. Peltek konuşuyordu da bilerek yapıyor galiba.
Öyle öyle. Yok yok hayır öyle. Zaten üzüldü de kalktı bilgisayardan.
Yasaydı iyi oynuyordu vallahi, benden iyi oynuyordu.
Bir şey diyeceğim. Benden oyuncu olur ha.
<laughs> Değil mi?
Ama görüntüsüz oyuncu değil mi?
O ne demek?
Görüntülü olursa olmaz çünkü. Görürlerse oyunculuk olmaz beni. Ama görüntüsüz bir şekilde yaparsam benden oyuncu olur. Anladın mı?
Alaka.
Ben yalan yapıyor zannettim.
Mal tipsizim ya.
Hatta söyledim ona, doğru yapıyorsun.
<laughs> İnandılar lan harbiden.
Saatçi.
3, 2, 1, 1, 2, 3, 3, 2, 1, 1, 2, 3, 3, 2, 1, 1, 2, 3.
Ha, aynen oldu oldu. Tuttu değil mi? Tuttu.
Kes. Kes. Kes.
Ha, gir de oradan öl, tamam mı?
Kes, al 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 izle izle şimdi nasıl vuruyorum hepsini.
Direkt öleceksin ya.
Kes sesini, kes sesini, izle.
Ya.
<laughs> Ne yapayım?
Kuvak vak vak kuvak vak vak kuyruğun nerede? Şimdi B girelim hep beraber. <laughs>
Siktir git. <laughs>
Hangi enayi?
Lan yanlışlıkla bastım, yanlışlıkla bastım. Neyse artık kullanacağız, yapacak bir şey yok. CS'de bir görüntü var biliyor musun? You can miss the my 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 my. Biliyor musun onu? Öyle adam vuruyor.
Hayır.
Hay her mind'de bir adam vuruyor. Şimdi onu yapacağım, izle. Bak buradan yapacağım. Deagle'la.
Hı hı. Hı hı.
You can smoke your my my my.
<laughs>
Ben gidiyorum, peşimden gelme.
Hadi Reyna. Oyna azıcık da kazanalım.
Tamam.
Kardeşim ben şimdi B'ye geçtim. Siz A'dan tutun.
Ha gene kardeşi geldi. Sana kim küfretti doğruyu söyle.
Ha?
Kijo etmedim.
Ya bir boş yapma ya. Git oyununu oyna ya. Aha.
Eyvah eyvah eyvah, geliyorlar geliyorlar. Baskın var, hadi beraber beraber bu baskını püskürteceğiz. Biri düştü.
Ne yapabilirim peki?
Ama 3 elde eko yapıyorsun ve bir tane vandal mı çekebildin? Şimdi onu da düşüreceksin, ben onu alacağım bak, izle, arkandayım.
<laughs>
Bekleyeceğim bak, burada ölmeni izleyeceğim bak, izle.
Tamam.
Sen stres olacaksın ve öleceksin.
Ya yürü git ya.
Bak burada bekliyorum. Aha sıkıştırdım.
<clears throat> Alabilirsin silahımı.
Aldım zaten köpek.
Almış ne ara aldın? <laughs> Allah'ın malı. Yapma yapma.
Aa, ne oluyor?
Öldün.
Anın. Rahatta kal, rahatta kal, rahatta kal, rahatta kal. Her türlü bende. Orada, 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 orada. Hadi helal.
Hayır, bu hareketlerinden birini yapacak.
Dikkatli ol. Oo, cellata bak. Beyler rushlamamamız lazım. Bak adamlar gelip kurmak zorunda zaten ya. Çok basit bir olay ya. Abi adamlar gelip kuracak zaten.
Diye.
Hani rushlamanın bir mantığı yok, anladın mı? Bekleyelim ki onlar kuramasın, biz kazanalım.
Ya bir sus Allah aşkına ya.
Ya.
Heaven'da. Heaven. Heaven.
4 kişi.
Bu kadar abi.
İki kişi daha
Bak rastgele tarıyorum. <gasps> Ölüyorum ölüyorum. Ya angut kafası ya.
saat içinde.
Gerizekalı öldü. Mal öldü.
Ya senin yüzünden.
Aptal. <laughs>
Çok güzel ulti. Bas abi oraya. Çok güzel lan. Viper'ın ultisine karşı çok güzel bir ulti bu. Ya hayır ya. Kemik noku my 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 my. Şu an annelerini saklamaları gerekiyor bu arada.
Şaka yap.
Çok fena geliyorum.
Çabuk gel, çabuk, vallahi sıkıştım.
Tamam sessiz sessiz. Kaçtım, birini vurdum.
Sen ne olacak beni kaybettikten sonra?
<gasps> Ölmedin ölmedin.
Gelme böyle hayat.